Bayıltıp dişlerini şey yapmamız gerek.
Tamam.
Getir ağzına. Yaptım. Bayıldım.
Bayıldı.
Şimdi dişlerini önce, yo, en son dişlerini fırçalayacağım. Çürük dişi koparmamız için şunla. İşte çıkardık. Mutsuz diş çıktı. O yüzden yüzüne güzel diş takmak için.
Mutlu dişi bize gösterir misin? Mutlu diş.
Üzgün dişi de gösterelim. Üzgün diş.
Şimdi olduğu için yine onu şey yapacağız. Ayıltacağız. O yüzden dişine sıktık.
Bu sefer de mi bayılıyorum?
Hayır, ayılıyorsun. Dişlerini fırçalayalım. Artık her gün dişlerini fırçalaman gerek. Dişini fırçalamazsan çok çürür.
Bu sefer kardeşimin de karnı ağrıyor. Onu da bununla yapmam lazım. O diş şeyleri.
Tamam. Bu diş şeyi gözlüğü olduğu için ben bunu şöyle koyayım. Şu doktor gözlüğünü takayım. Şimdi önce
Doktor hanım, hastamızın neyi var?
karnı ağrıyormuş. Getir bakalım karnına.
Gerçek açı mı? <laughs>
Açma açma.
Bir de kalbine bak.
Şimdi sırtına bakacağım, öksürmen gerek.
<coughs> Yap. Dur.
Yap. Tamam. Evet, sana bir iğne yapmak gerek.
İğne burada.
Ay, gözlük çıktı. Bu gözlük olmuyor. Ben bu gözlüğü takayım.
Ağlama bebek, iyileşeceksin.
<laughs> Diye ağla. <laughs> Diye ağla Muhammed. Ağlıyor musun? İğne yapınca.
Bu iğne sana iyi gelecek.
Yaptık.
Alkış, hiç ağlamadı.
Aferin.
Şimdi koluna bakacağım. Tansiyonuna. Şimdi takalım. Bu bebeğin kolu çok ince olduğu için tamamen taktım.
Evet, biraz küçük bir çocuk olduğu için kolu biraz ince.
Saat gibi. <laughs> Hemen pompalıyoruz.
<laughs>
Tamam, tansiyonu da çok iyi.
Usluca durduğun için seni tebrik ederiz bebek. Bir alkış bebeğe.
Ay kardeşim. Hey. Bu sefer.
Şimdi